PattesKafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Evet, bugün e, Minecraft Survival serimizin yedinci bölümümüzle karşıla-, karşınızdayım beyler. E, ilk önce şu tarlayı şöyle bir alacağım hızlıca. E, bir dakika, şunu da şöyle alayım. Tamam, zaten ben almıştım. E, şunu da şöyle alayım, güzel. Şimdi şu kapıyı bir kapatalım. E, ve şu ineklere bir şeyini verelim. Gelin bakalım inekler. Şöyle bir var mı? Bütün hepsini verdik herhalde ineklerin. Tamam, güzel. Ee, ben yirmi sekiz level oldum. Bir önceki bölümde demiştim yirmi sekiz level alacağım diye. İşte şöyle göstereceğim bir dakika. Şurada e, iki altmış dörtlük bir tane de altılık şey var. Kömür kastım. Biraz iki, bir, bir iki level falan ondan geldi. Ondan sonra iki levelde et falan pişirdim. Ondan sonra demir pişirdim. Onlardan falan geldi. Burada şurayı da creeper patlattı abi. İki bölüm önce mi ne patlatmıştı. Neyse. Ee, daha demin yağmacılar geldi. Onlar herhalde öldürmedim. Aynen spawn gittiler. Başka bir yere gittiler. Neyse abi, biz bu bölümde ne yapacağız? Tabii ki de obsidyenimizi alıp şey gideceğiz abi. Şuradan sana, şuradan sana, şuradan da sana verelim. Güzel. Sana hatta şunların hepsini verelim. Çok güzel. Hepsinde de altmış dörtlük var. Şimdi, e, üstümüzde işe yaramayan şu ikisini, yok, şunu atmayacağım. Şunlar dursun. Şu da ge-, gelsin bana. Tamam. Şimdi beyler, e, şunu atacağım. Ondan sonra şu ikisi duracak. Şunu da tarlaya koyup gideceğiz abicim. E, ama çakmak taşı yapmadık. Doğru, çakmak taşını nasıl yapacağız? Şimdi çakmak taşını sıkıntımız var. Bakalım. Çakıl ta-, çakmak taşı vardı bize. Bir de demir külçesi. Tamam. Şurada gereksizlerde bir tane olması lazım. Aynen öyle. Şurada da bir tane alırsam sevinirim. İyi, kolaymış çakmak taşı yapmak ya. Şöyle. Güzel. Şimdi, e, madene koyup gideceğiz. Madende ne yapacağımız diye sorarsanız, ama ilk önce sizlerle birlikte, e, şu kazmamıza verimlilik üçümüzü bir basalım abicim. Şöyle sizlerin göz önünde. Bu arada yemeğimizi yiyelim. Bir sürü yemeğimiz var. Evet, neredeydi? Buradaydı. Kazmamıza verimlilik üç. Hayırlı uğurlu olsun diyorum abi. İşte bu büyücü başarımını da elde ettik. Güzel, büyücü gelişimi yapıldı. Tohumu da, e, sandığa koydum. Şimdi şu üstteki, e, yere gideceğiz. Ben oraya yapmayı tercih ettim beyler. Yani oraya güzel olur diye düşündüm. Ses falan da gelmez. Yaratık falan çıkarsa da yani olmaz. Bu arada yolları da şöyle yaptım. Zıplamayalım, hoplamayalım, atlamayalım diye. Güzelce şöyle. Çok güzel bir yol yaptım. Şöyle arada zıplıyoruz tabii ki de. <laughs> Neyse abi. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Ee, Nether şeyimize, portalımıza. Şimdi portalı önce bir şöyle bitirelim. Güzel. Portal bitti. Şimdi portala bir, e, şey vereceğim beyler. Şöyle Tamam. Şuradan şöyle yeterli. Şimdi şurayı da bir şöyle yapalım. Güzel. Şurayı da şöyle kapatalım isterseniz. Şöyle dursun şimdilik. Ben onu sonraki bölümlerde güzel bir hale getiririm. Şimdi orada ne yapmıştık? Arada bir boşluk vardı. Burada da arada bir boşluk. Toprağımız yok tabii ki de. O zaman toprağımız yoksa hemen şöyle güzel. Taşımız bol abi. Sıkıntı yok. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bu arada verimlilik süper oldu ya. Süper abi. Evet. Bayağı güzel oldu. Şurayı da şöyle kapattık mı? Ben burayı dediğim gibi e, kapatırım üstünü falan. Neyse abi, hadi bakalım. Portalımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve işte bu. İşte bu abi. Hadi bakalım, girdik. Her şeyimiz var, her şeyimiz hazır. Girelim bakalım ne olacak. Nereye düşeceğiz? İnşallah güzel bir yere düşeriz. Ee, yeni sürümde Nether portalı e, biraz sıkıntılı. Yani Nether'ı gün-, güncelleştirdiler. İşte herkes bize falan dalıyor. Bu arada bence çok güzel bir yerde doğduk beyler. Yani böyle açık arazide doğmadık. İnşallah şu taraflar falan açık araziye gidiyordur. Dediğim anda direkt gaz sesi duydum. Ha. Yeni tarifler açıldı. Güzel. Şimdi şuradan bir şuraya. Ha, aynen. Çok karanlık çünkü. Oha! Lan direkt de şey çıkmazsın ki abi ya. Bekle. Şimdi şurada şey var. Abi çok hızlı kazıyorum lan. Ben hiç bu kadar hızlı kazacağımı hiç düşünmemiştim. Cidden çok hızlı kazıyorum. Bu ne böyle? Bu acaba bakayım. Bunu şöyle bakayım, normal kazsam. Ha, bunlar zaten hızlı kazılıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir hızlıca gidelim. Bu arada önümü cidden görmüyorum ya. Evet, bir yere çıktık. Abi çok sıkıntılı bir yere çıktık ya. Bir dakika. Cidden acayip sıkıntılı bir yere çıktık. Ee, bir arkada şeyler falan vardı beyler. Bu arada verimlilik üçü niye şimdi kazdım diye sorarsanız, elması, elmas kazmayı, e, bunları almak için tabii ki de. Görmüş olduğunuz gibi süper oldu ya. Artık bu, bunların adı neydi ya? Ha, nedir? Kuvars, kuvars. Kuvarsları e, güzel bina yapımında falan kullanacağım abi. Çok işimize yarıyor cidden. Bir de şurada altınlar görmüştüm. Şu altınlarda e, yeni hoblinler mi goblinler mi öyle bir şey vardı ya Nether'da. Adını şu an bilmiyorum, yazarsınız yorumlara bilenler. E, şu altınlarla altınlara olanlara ellemiyormuşlar. Öyle biliyorum yani. Hadi bakalım abi, çıkalım bir yolumuzu yapalım. Hadi bakalım abi ya, çok heyecanlıyım. Bu bölümde ilk başta bir gezelim diyorum. Yani neler var neler yok.
Şöyle bir ikili yol yapacağım. Hatta üçlü yol yapacağım, ne olur ne olmaz. Şurayı da şöyle yapacağım. Abi çok karanlık ya. Biz iyi yerde doğduk aslında da şöyle yerde doğsaydık çok güzel olurdu da. Evet kardeşlerim, şu an biraz daha aşağı inmeye başardık. Ee, şu şeyi bir görebilirsem, gazdı. Gaz çünkü alev topu atar, çünkü sürekli gaz sesi duyuyorum. Tabii ki buradan çıkmayacağım. Şuradan çıkmaya deneyeceğim. Bu ne lan? Abi bunlar şey mi? O yeni olan şeyler vardı ya, onlardan çok az çıkıyor diye biliyorum. İnşallah onlardır abi. Direkt koruma yaparım lan. Süper olur. Allah, bir yere çıktık vallahi, süper oldu burası. Abi cidden var ya, şu goblinler gelirse acayip işimiz biter. Şunları bir toplayacağım. Abi güzel bir yere çıktık aslında ya. Güzel de yol yaptık. Güvenli yol yaptım bir üste yukarıya. Şunları bir toplayalım. Güzel. Şimdi e, girelim bakalım. Şu goblinlerin goblinler midir nedir? Onların sesini duyuyorum. Ben şuraya gireceğim. E, biraz daha aşağı inmem lazım. Şöyle şuraya doğru kazalım bakalım. Abi çok karanlık, cidden acayip karanlık ya. Şuradan şöyle inelim bakalım aşağı. İnşallah lav falan çıkmaz da. Doğru düzgün ineriz ya. Zaten altımız şey, sıkıntılı bir yerdeyiz şu an. Bekle abi, şu an acayip sıkıntılı bir yerdeyiz. Şimdi şurayı şöyle kapatacağım. Şuraya doğru kazalım. İnşallah doğru düzgün iniyordur mu ya? Vallahi bak, şu an acayip sıkıntılı bir yerdeyiz. Güzel ya, bayağı da şeyimiz oldu ya, baksanıza. Güzel güzel. Şuradan. Oo. Bunlar ne abi? Ben anlamadım abi. Bunlar ha, bazaltmış. Ben de yeni gelen netherite, netherite var ya beyler, ondan sandım. Anladım, bazaltmış bunlar. Bazalt ne iş arıyor? Bilmiyorum yani bazaltın ne iş arıyor. Bunları yorumlara yazarsınız beyler, artık bekliyorum sizden. Bu arada bu ne? Taş mı? Kırık taş mı bu? Aynen kırık taş lan. Bakayım. Yok, kırık taş değil, bu da mı bazalt? Şunlar. Aynen aynen, bunlar da bazaltmış, tamam. Tamam, bazaltların içinden gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım. Bu arada bazaltın dediğim gibi ne işe yaradığını yazarsanız çok mutlu olurum beyler. Şunlar ne abi şu? Karataş. Karataş. Bir netherite çıkmadı ya. Karataş ne ya, ne işe yarıyor acaba? Bak nereye çıkacağız? İnşallah güzel bir yere çıkıyoruz derken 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 abi derken çok kötü, çok kötü, çok kötü, bekle. Yemeğimizi ye, ben bundan korkuyordum işte beyler. Bekle. Şöyle bir kapatalım orayı. Hadi. Kapan. Okey. Buraya ellemiyoruz. Şuradan gidiyoruz. İnşallah lav falan yoktur. Abi şu an çok sıkıntılı yerdeyiz. Ciddi söylüyorum ya. Korkmuyor da değilim yani. Aha. Çıktık mı? Yok, çıkmadık.
Hadi bakalım. Nereye çıktık abi? Çok kötü bir yere çıktık ya. Ciddi söylüyorum. Burası nasıl bir yer abi? Gözünü seveyim. Buradan bir kendimize yol oluşturalım bakalım. Şöyle bir rotasyon çizelim. Abi cidden çok kötü yere çıktık. Dur düşme. Bir dakika. Şimdi şuradan şöyle gelelim bakalım. Abi çok kötü yere çıktık ya. Baksana. Şuraya. Şimdi şunun üzerine atla. Birisi falan var ya, bir vurdu mu bittik şu an abi. Bizim işimiz yaş. Bu arada e, şuraya meşaleleri atayım da. Şimdi unutmayayım geldim yeri. Şuraya da atayım bir tane. Abi seslere bak ya. Gözünü seveyim. Abi çok karışık yerden gelmişiz ya biz. Abi yeni Nether'ın hali çok ürkünç değil mi ya? Vallahi bak ürktüm ha. Tamam şunları bir kapatalım bir. Şöyle. Tamam biz buradan geldik. Tamam şimdi beyler. Şu en aşağı ineceğim. Ee, biz şu taraftan geldik. Şuradan şöyle geldik. Yolu biliyorum. Şimdi şurada biraz kasılalım. Ee, bulduğumuzu alalım. Mesela şu karşıya geçelim biz bir. Şöyle kolum, korumalı yolu yapacağım. Ne olur ne olmaz abi. Piglinler şey yapıyor. Şöyle. Bu arada o şeyi taşlarını alacağım. Adını unuttum. Şunları alacağım. Ama şimdi değil. Bir sonraki bölümde falan alırım herhalde abi. Çok riskli ya. Şey çıkmadı ya. Nedir? Neydi? O set vardı ya bir tane yeni gelen. Diamond'dan daha iyi olan. O çıksaydı çok güzel olurdu. Onun bulunması biraz da zormuş zaten beyler. Onu bulsaydım direkt Diamond set yapmayacaktım da. Şuraya koyalım. Az kaldı ya. Meşalemiz de az kaldı. Burada sıkıntılı ya. Abi bura çok sıkıntılı abi. Orayı ben bir kapatmam lazım, bekle. Allah, acayip sıkıntılı. Abi var ya, her an her an gidebiliriz. Hadi. Hadi. Tamam, çok güzel. Her an gidebiliriz abi ya. Dikkatli olmalıyız. Şu da bir geçsin. Hadi lavın gitmesini bekliyorum. Tamam, çok güzel. Şuraya da koyayım. Abi bir de güneş parlıyor beyler. Ben şu an video çekiyorum. Ya o yüzden de biraz göremiyor gibi bir durumum var şu an. Abi keşke daha fazla şeyle gelseydik ya. Meşaleyle gelseydik. Neyse beyler, o zaman bu bölüm burada sonlandırayım. Bu biraz kısa sürdü sanki. Ee, daha şuralara falan gideceğim. Altlara gideceğim. Buralarda altınlar falan var. Daha kazmayacağım. Bir sonraki bölümde buradayım herhalde. Nether'dayım. Şu an göremiyorum. Ee, şuraya ineceğim. Asıl amacım burası. Abi seslere bak, müziklere bak. Acayip detone oldum yani şu an. Şunlar şey değil mi değil mi ya, Netherite. Olsaydı Netherite çok güzel olurdu ya. Bir an Netherite sandım beyler ben bunları. Şimdi şuradan girmiştik şöyle. Allah be. Oo, şuraya da şimdi gitmek var biliyor musun? Şurayı bir kapatalım.
Abi meşalemiz olsaydı buralara giderdik ya. Buralar süper oğlum. Bekle bekle beyler, öbür bölümde geleceğim buralara. Unutturmayın abi, öbür bölümde geleceğim. Bu arada e, bazaltın, karataşın, ondan sonra aynen bunların bana ne işe yaradığını söylerseniz çok mutlu olurum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güvenli yolu yaptım. Şöyle işten. Bu arada güzel yerde spam oldu yani şeyimiz. Şimdi şuradan nasıl çıkacağız? Buradan değil de ama aynen buradan. Buradan şöyle çıkacağız. Tamam. Buradan da şöyle çıkacağız. Buralar nere? Ha, bura şey baktığımız yer, tamam. Şuradan şöyle gidelim. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi güvenli yol yaptım aşağı düşmemek için. Şurayı da kapatalım ne olur ne olmaz diye. Bu arada hiç meşalem yok abi, göremiyorum ya. Aynen. Biz nereden geldiydik ya? Biz şuradan geldiydik. Sanki çıkış yolunu kapattım. Biz şuradan gelmişiz, tamam. Şuradan göremedim ya, bir an üstte falan kazmaya çalıştım. Şu üstü kapatalım bir. Üst gitmeyelim yani üstte boşu boşuna. Okey. Güzel burası böyle. Abi cehenneme de gittik sonunda. Gayet güzel bölüm oldu beyler bence. Bir eve dünyaya dönelim ya. İçimiz açılsın abi. Buradan da bayağı bir kazmışız. Şimdi şuradan şşş, burada hiçbir şey yok değil mi? Abi şu an cidden göremiyorum beyler. O kadar çok güneş yansıyor ki. Heh, hele şükür ya. Beyler o kadar çok güneş yansıyor ki. Yani göremedim bir an. Oh be. Oh, evim evim güzel evim cidden var ki ya beyler, göremedim. Neyse ben burayı da güzel bir şekilde yaparım beyler. Şöyle bir aşağı inelim. Yani keşfetmiş olduk en azından biraz. İşte elli tane kuvars topladım. Biraz altın parçası topladım. Şu altın parçasını herhalde burada olmuyordu değil mi? Aynen. Tamam, şunu şöyle bir alalım o zaman. Neyse beyler, şöyle bir evimize hemen girelim. Oradan değil, bir dakika, yanlış oradan. Şuradan girecektik. Güzel, akşam da olmamış. Neyse beyler, e, bugünlük bu kadar olsun. Bu arada baskıncı sesi duydum. Şunlar beyler bir videoda öldüreyim sizin ka- gözünüzün önünde. Neredesiniz lan? Ha, şu şeyin tüccarın sesini duymuş, tamam. Ee, bu videoluk bu kadar olsun dediğim gibi. Bence güzel iş yaptığımızı düşünüyorum. Şuraya hemen şunları koyalım. İşte Nether'dan getirdiklerimi önemli olan yere koyacağım. Şöyle. Biraz dağınık ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ee, şöyle ilerleyen bölümlerde şuraya daha, daha fazla kazacağım. Ve daha güzel şeyler çıkartacağım abi. Şunları da alalım. Şöyle. Tamam. Güzel. Bunları da alalım ve ben de zaten e, direkt oyundan çıkacağım bu videoyu bitirdikten sonra. Çünkü bayağıdır oyundayım. E, şunları şuraya koy. Şöyle bir dışarı çıkalım ve dışarıda da videomuzu bit sonlandıralım beyler. E, bugünlük böyle oldu. Nether'a gittik işte biraz e, Nether'ı araştırdık. E, biraz bir şeyler falan topladık. E, bunun gibi Minecraft videolarını, Survivor videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz beyler. Görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, oyunsuz kalmayın.